Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün size Mimic Marker'ı göstereceğim. Gördüğünüz gibi Mimic Marker. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. İkinci dünyada arkadaşlar ilk önce başlangıçtasınız ya, ilk bunu yakıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Hop. Buradaki turuncuyu yakıyorsunuz. Üçüncüyü gösteriyorum arkadaşlar. Üçüncü orb. Bu arada şurada kalem almayı unutmayın. Ben daha demin öğrendim. Ay dün öğrendim. Şurada mavi orb. Kırmızı orb. Sonra buradan geliyoruz. Galiba beyaz orb. Sonra gidiyoruz. Gidiyorduk. Beyazdan sonra arkadaşlar, beyazdan sonra şurada bir yer var. Hemen göstereceğim geldiğimizde. Buraya girmiyorsunuz. Şurası var ya arkadaşlar. Buraya geldiğinizde hop atlıyorsunuz. Mavi orb. Doğru hatırlıyorsam kapı açılıyordu. Sonra gidiyoruz.
Arkadaşlar şansım. Lava düşmedim. Bu arada şu ne diye sorarsınız, o çok zor. Diğerki videomda o kalemi göstereceğim. Hem bunu da yapmışken şu şeyi de gösteririm size arkadaşlar. Hangisiydi o? Arkadaşlar bir de burada şey var. Bu var. Buradaki 3 tane parkurları yapıyorsunuz. Suyu alıp buraya şey yapıyorsunuz. Tırmanıyorsunuz. Burada o kalem sizi karşılıyor. Arkadaşlar şimdi Mimic Marker'ı almak için burası mıydı ya? Ha. Ha yok burası. Yok. Arkadaşlar neredendi pek hatırlamıyorum ama şuradan mıydı? Ha yok şuradan. Arkadaşlar burası var ya, kapıya girmeden önce solunuza baktığınızda şuradan tırmanın. Oyunu başlatmadan bu kenardan gidin. Hop. Nereden gidiyorduk ya? Ha, şurada görünmeyen taşlar var. Şöyle kenardan kenardan. Buradan gidiyoruz. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Aha. Boş bir kutu. İçine atlıyorum. Ve işte burada Mimic Marker. Şimdi size arkadaşlar bir de şunu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şurada bir merdiven var gördüğünüz gibi. Ha arkadaşlar ben göstermiştim. Excalibur ne? Ha, arkadaşlar bir de ben size diğer videomda şunu göstereceğim. Tekrar diyorum ama bir de arkadaşlar şu var. Bunu göstereceğim. Arkadaşlar bir saniyelik video olur. Eğer tek bu kalemi gösterseydim. Yani 3 tane göstereyim ya. Bir de şu şeyi göstereyim. Nerede? Şu.
Arkadaşlar şimdi yok, burası değil. Bu merdivenden çıktınız ya. Soldan dönüyorsunuz, arka, sol arka. Buradan arka cama atlıyorsunuz. Ay, yapamadım. Ve karşınızda sizi bu bekliyor. Merhaba diye. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Hemen ardından diğer video geliyor.